Serbest Atış'a hoş geldiniz. 18 Temmuz Perşembe kepengi kaldırdık. Hızlıca gündemlerimize bakalım. Dünden devamla Mustafa Sarıgül ile alakalı biliyorsunuz özel hayatıyla ilgili bir kaset sosyal medya ağlarında dolaşıma sokulmuştu. Bununla ilgili olarak Mustafa Sarıgül ilk açıklamasında bunun bir tehdit, şantaj ve montaj olduğunu söylemişti. Bununla alakalı Ulusal Kriminal Büro adlı bir laboratuvardan rapor almış. Kendisinin olmadığını ispatladığını söylüyor. Önemli değil, oymuş değilmiş, mesele başka. Şimdi bir Türkiye Cumhuriyeti Milletvekiline böyle bir şeyi nasıl yapıyorlar? Bununla alakalı büyük bir sessizlik var. Kendi partisi dahi hiç ilgilenmiyor konuyla. Daha önce CHP logolu açıklama yapmış, onu silmiş işte gördüğünüz gibi böyle kağıda yazmış, avukatlar aracılığıyla açıklama yapıyor. Kimse destek veren yok, gündeme getiren yok. Özgür Özel hiç bahsetmedi. İki defa kameralar karşısındaydı. CHP temsilcisi Deniz Yücel, milletvekili sözcü, basın toplantısı hiçbir konuya girmedi. Yani CHP'nin bir milletvekiline birileri iddiaya göre tehdit ve şantaj için böyle özel hayatını ifşa eden bir kaset yayınlıyor ve hiç kimse destek vermiyor. Bunu bir daha yayınlayayım. Yani çok enteresan. Mustafa Sarıgül bunun hesabını soracağım diyor. Suç duyurusunda bulunmuş. Normalde işte Erdoğan'a falan bir hakaret etsini sabahında bunu kim yaptığını bulurlar. Bununla alakalı olarak da harekete geçen yok. İlginç. Kulisleri dün size aktarmıştım. Başka yerlere mesajı olarak da Sarıgül'ün beraber iş tuttuğu kişilere mesajı olarak da bunun yayınlandığı ile ilgili bazı iddialar var. Göreceğiz gelişmeleri. Hemen başka bir konuya geçelim. SOYLU dün akşam saraydaydı. Erdoğan'la baş başa görüştüler. Görüşme mahrem, bununla alakalı açıklama yapamam dedi. O da TV kendisini aramış. Biliyorsunuz parti kurma, ayrılacak, parti kuracak gibi iddialar vardı. Pek zayıf iddialardı ama tabii zayıf iddialara cevap vermek kolaydır. Buna cevap vermiş. Diyor ki Erdoğan liderliğine itiraz ve yeni bir siyasi parti kurma siyasi cinnettir. Elbette. Erdoğan daha görevdeyken, Erdoğan hayattayken böyle bir şeye girişmek tamamen ahmaklık. Süleyman SOYLU zaten yılların kurduğu, asla böyle bir hata yapmaz. Ayrı bir siyasi parti kuracak diyen dedikoduculara söylüyorum. 40 yıl oldu siyasi hayatım. Siyaseti dedikodular, mühendislikler değil, Allah'a <laughs> gülüyorum kusura bakmayın, millete doğrulara olan sadakat belirler falan. Ailemizin yeri AK Parti ve Cumhur İttifakı. Mutlaka bir yere de Cumhur İttifakı'nı sıkıştırıyor Süleyman SOYLU. Bu hangi mesaj olduğunu, işte sırtını başka nerelere dayadığını, destek aldığında mutlaka altını çiziyor. Soylu'nun bazı sıkıntıları vardı. Partide yalnız bırakıldığıyla alakalı. Ankara Emniyetinden sıkıntıları var. İşte Ayhan Bora Kaplan dosyasıyla alakalı, kendisiyle ilgili iddialarla ilgili sıkıntıları vardı. Bunu daha önce Erdoğan'la görüşmüşlerdi, iletmişti. Ama bu sefer dokunulmazlığının kaldırılmasıyla alakalı talepte bulunacağı. Bu da bir şov. Dokunulmazlığı nasıl kaldırılacak? Mecliste oylama olacak. Şimdi AKP'liler yani Yüce Divan'a mı gönderecekler? Kendi bakanlarını Yüce Divan'a mı gönderecekler? 17-25'te yapmadıkları şeyi. Aracını bırakması da ayrı bir şov. 3 tane aracı varmış zannediyorum. Bir tanesi zırhlıymış. Zırhlı aracı geri iade ediyor. Almıyorlar. İşte otoparkı bırakıyor. Şurada alın anahtarı falan. Bir sürü şov peşinde. Bakalım Erdoğan'la görüşmesinden sonra nasıl bir politika izleyecek. Daha sonra Oda TV'ye meclisten fotoğraf göndermiş. Meclisteki çalışmalarıma devam ediyorum diye. Dün resmi gazetede onu yayınlandı. Erdoğan Anayasa Mahkemesi'ne yeni bir üye atadı. Uzun süredir bekleniyordu. Metin Kıratlı. İlk defa hani birçoğunuz Sedat Peker'in ifşalarında ilk Metin Kıratlı'yla başlamıştı. Devlet memuru olarak en yüksek memur, Cumhurbaşkanı idari bilmem nesiydi kendisi. Özellikle Suriye'ye giden silahlar olsun, ticaret onun üzerinden geçtiği, komisyonları onun belirlediği çok kirli bir kişi olarak kamuoyunda tanınmıştı Metin Kıratlı. Yakın zaman önce de 2-3 gün önce de Bodrum'da bir AKP'li ile beraber 168 bin liralık hesapla gündeme gelmişlerdi. Diyeceksiniz ya bu kadar büyük hesap nasıl olur? İçilen içki çok pahalıymış. O şekilde bilgi verilmişti. Ankara İl Başkan Yardımcısı Serkan Korkuatay'la beraber yemek yemişti. Evet, 168 bin lira hesap ödeyen bir Anayasa Mahkemesi üyesi var. Şöyle yorumlanıyor bir tenzili rütbe olarak. Anayasa Mahkemesi üyeliği evet prestijli bir iş ama pasif bir görev. Çok icracı bir şey değil. Çünkü kendisinin Adalet Bakanı olmak gibi çok büyük bir talebi vardı, isteği vardı. Bir türlü becerememişti. Şu an Anayasa Mahkemesi üyesi olacak. Oraya atandığınız zaman uzun bir süre Anayasa Mahkemesi üyeliği yapıyorsunuz. Emekliliğiniz gelene kadar. Yani pasif bir görev. Tenzili rütbe diyenler daha fazla. Dün yine resmi gazetede başka atamalar vardı. Biliyorsunuz Murat Kurum, Özgür Özel'in <laughs> bacadan atıyoruz, kapıdan kovuyoruz, bacadan giriyor dediği İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na büyük bir farkla kaybetmiş. Murat Kurum'u tekrar bakan yapmışlardı biliyorsunuz. Çünkü bu emlak, rant, kupon arazi vesaireyle alakalı uzmanlığı var. Bir de Bilal'in çok sağlam adamı Özhaseki'yi kovup bunu getirmişlerdi. Dün bütün bakanlıktaki elemanları değiştirip bunun istediği adamları tekrar atadılar. İlginç bir gelişme. Dün neredeyse bütün kritik bakanlar Nijer'deydi. İşte Dışişleri Bakanı, Enerji Bakanı, Milli Savunma Bakanı, MİT Başkanı, Savunma Sanayi Başkanlığı Başkanı falan hepsi Nijer'deydi. Kulislere yansıyan Nijer'deki uranyum madenlerinin işte Akkuyu nükleer santraline kullanılacak. Bununla alakalı olarak ziyaretin sebebinin tamamen bu uranyum madenleriyle alakalı olduğu. Nijer küçük fakir bir ülke, 20 milyonluk bir ülke ama uranyum zengini. Türkiye'nin de uranyuma ihtiyacı var. Böyle bir çıkarma yapılmış.
Şimdi bugün çok duyacağınız bir skandal, daha doğrusu bir gelişme var. Bir Yunanlı sanatçı Çeşme'de konser verecek. Despina Vandi sunuculuğunda Berna Laçin yapacakmış. Türk Eğitim Vakfı yararına bir konsere çıkacak. Ama konserde şu sahne dekorasyonu, bunu da gösterebilirsem, işte Atatürk fotoğrafı var, Türk bayrağı fotoğrafı var. Demiş ki yani bir Yunan fotoğraf bayrağı da koyun, hani bu iş dengelensin. Ben çünkü hani Yunan sanatçıyım, yarın bir gün Yunanistan'da konserlere gideceğim. Bu benim aleyhime olur. Oraya da bir Yunan bayrağı koysanız, o büyüklükte bayrak bulamamışlar ve zaten bunu reddetmişler. O da işte Atatürk Yunanistan'da da değişik bir, hani çok sempatiyle bakılan bir kişi değil. Ya bunun önünde o görüntüyü vermem benim için iyi olmaz deyip konsere çıkmamış. Bununla alakalı olarak Çeşme Belediye Başkanı'nın konuşması var.
Biz de elimizden geldiğince belediye olarak destek olduk. Sonra dediler ki çıkmıyormuş sahneye çünkü Türk bayrağı ve Atatürk'ün posterinin inmesini istiyormuş. Hiç yuhlamayın, güzel nefeslerinizi yoracağınız bir insan bile olmadığını düşünüyorum kendisinin çünkü. Biz bu toprakları kazanmak için çok fazla şehit verdik. Ve biz her zaman kardeşliğin ve ebedi dostluğun kazanacağına inanan ve bu inançta olan insanlar topluluğuyuz. Bizim topraklarımızda, benim belediye başkanı olduğum bir kentte hiçbir güç ne bayrağımızı ne de Atatürk'ün posterini indirmeye yeltenemez. Bunu aklından da geçiremez.
Evet, bu kadar yeter. Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli, Mustafa Denizli'nin kızıydı biliyorsunuz, son seçimlerde Çeşme Belediye Başkanı seçilmişti. Onlar da bunun şovunu yaptı işte. Krizi fırsata dönüştürelim işte, vatan millet, Sakarya, İzmir işgalinde Yunanlı general bayrağı basması, deli saçması bir konuşma yaptı. Halbuki çok rahat yönetilecek bir krizi. Ne sağcısı ne solcusu, herkes yani muhalefeti, iktidarı, herkes gerçekten bir akıl tutulması, bir faşizm, böyle bir ırkçılık almış başını gidiyor. Yani Yunanlı bir sanatçı çağırıp Atatürk Türk bayrağı önünde konser vermesi, ya hiçbir kimse düşünmüyor mu ya? O zaman niye Yunanlıyı çağırıyorsunuz? Hem barış, dostluk, kardeşlik diyorsun. Kimileri de diyor ki kardeşim ne var bunda? Siyasi öyle değil. Bunu düşüneceksin. İki, her iki tarafın amatörlüğü var. Sen sahne düzeni vesaire konusunda her şey konuşulur. Bu tür organizasyonlardaki son dakika sürpriz yaşamasın. Aynı Suudi Arabistan'daki o Süper Kupa finalini falan hatırlayın. Ama enteresan. İzmirli bir gazeteci Ümit Kartal kulis bilgilerini aktarmış. Talebin bir Yunan bayrağı daha koyun, bu iş dengeli olsun diye bir talebi varmış sanatçının. Yerine getirmemişler. Şu Çeşme Belediye Başkanı'nın konuşmasını falan görünce yani ben gerçekten <laughs> Yunan sanatçıya hak verdim ki bütün bu amatörlüklere rağmen, ama işte şimdi bayrağı hazmedemedi, Atatürk hazmedemedi, üzerinde tepinecekler. Tam bir akıl tutulması sağlı sollu devam ediyor. Başka bir akıl tutulması da mecliste.
Biliyorsunuz bu başıboş sokak hayvanları, köpekler olarak bilinen canlılarla alakalı bir kanun tasarısı gelişecek. Hükümet ötenaziyi savunuyor. Çoğunun hayatını kaybedecekler. Yani aslında bir köpek katliamı yaşanacak. Bununla alakalı dün mecliste komisyonda görüşmeler başladı ama kavga dövüş. Böyle çocuğunu kaybetmiş, çocuğu yaralanmış ailelere karşı çok büyük hakaretler, gerilim, herkes birbirine hakaret ediyor. Gerçekten yani bu meseleyi dahi surette tartışamıyorlar. Şimdi karşı tarafı, iktidar tarafı o kadar çok böyle öldürme vesaireyle alakalı hazırlıklı gelmiş ki yaralanan insanların fotoğraflarını koymuşlar ki çok acı olaylar yaşandı. Kesinlikle önlenmesi gereken bir durum. Ciddi bir sorun yani bu çözülmesi tabii ki hiçbir şey insan hayatından değerli değil. Ama çözümü bütün köpekleri, hayvanları öldürmek de değil yani 2024'te sayılar milyonlarla ifade ediliyor. Milyonlarca hayvanın öldürülmesi bu kadar vicdansızlıkla yaşanamaz yani. Velhasıl büyük bir ihtimalle bu hayatını kaybedecek köpek başına herhalde bunlar para kazanacak. Yani hasta garantili hastaneler, mahkum garantili cezaevleri yapıyorlar ya bunlar. Kesinlikle ben artık buna kaniyim. İşte köpek başına bunlar bir para götürecekler herhalde ki bu kadar canhıraş bir şekilde savunuyorlar. Bu konuyu araştırırken Ekrem İmamoğlu'nun bu konuyla alakalı bir uzun tweet'i var. Belli bir uzman raporunu tweet atmış ekibi. Çok makul, üzerinde anlaşılabilecek şeyler var. Bazı saldırgan artık çözülemeyecek sorunu köpeklerle ilgili başka öneriler var. Ama her yerde de aynı sorun yok. Hani hiç sorun yaşanmamış yerde dahi köpek ötenazisiyle bu işler olmaz ki kısırlaştır, yerinde yaşat. Sokak köpeklerinin 8 ila 10 yıl ömrü olduğu söyleniyor. Ve şu ana kadar aslında kamu idarelerinin, kamu yetkililerinin yapması gereken birçok şey yapılmamış. Halbuki onlar yapılsa hiç böyle bir sorun yok. Muhalefet de diyor ki kardeşim 20 yıldır yatmışsınız. Hiç yapılması gerekenleri yapmamışsınız. Şimdi neden hepsini öldürün deyip kurtuluyorsunuz? Bakalım, çok büyük tepkiler var hayvan dostlarından. Ama bu meclise nasıl geçecek? O bir orta yol bulunur mu? Özgür Özel Erdoğan diyaloğunda çok büyük ihtimal Özgür Özel'in devreye girip Erdoğan'a ricacı olacağını tahmin ediyorum. Bir orta yol bulabilirler. Ki CHP'li belediyeler de zaten ötenaziyi uygulamayacaklarını, yani ilaç vererek hayvanların hayatına son verilmesini uygulamayacaklarını söylemişlerdi. Önemli bir gelişmeyle bitirelim. Amerika'da Joe Biden'ın çekilmesi çok ciddi bir şekilde konuşuluyor. Biden da bu konuya ilk zamanlar elini tersiyle itti ama şimdi yavaş yavaş bu konuda danışmanlarını dinlediği, biliyorsunuz başkan yardımcısı Kamala Harris var. Kamala'nın asla bu seçimi kazanamazdan acaba kazanabilir mi diye sorduğu soruların değiştiği. Biden şu an Covid teşhisi kondu. Doğru mu gerçek mi bilmiyoruz. Biraz inzivaya çekilecek. Çok büyük ihtimalle ailesiyle konuşacak bir karar, tarihi bir karar verecek. Obama ve Nancy Pelosi. Nancy Pelosi demokratların önemli isimlerinden. Temsilciler Meclisi eski başkanı. Obama'yı zaten eski başkan. Biden onun yardımcısıydı.
Onların da Biden'a birebir de seçimi kaybediyorsun çekil mesajı verdiklerini ve bunun Biden'ın kararında etkili olduğu söyleniyor. Yani 1-2 gün içerisinde Biden'ın yarıştan çekildiği, Kamala Harris'in açıklandığı ve Kamala Harris'in de bir yardımcısı olacak tabii. Amerika'da seçim farklı adaylarla gidebilir ki şu an Trump önde ki son suikastla beraber iyi de bir rüzgar yakalamıştı. Bakalım, bütün dünya ilgilendirdiği için önemli bir gelişme. Ayrıntıları size aktaracağız. Yarın tekrar görüşelim diyoruz. Hoşçakalın.